Bu milimetrik yani hatta mikro
Kızılay gönüllüsü gençler olası afet durumlarında nasıl davranılması gerektiği konusunda bilgilendirildi.
tam oturmaz, yağ kaçar.
Deprem, sel, taşkın, heyelan, yangın gibi olaylarda insanların yanında olan Kızılay'ın gönüllü gençlerine afet bilinci eğitimi veriliyor. İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü AFAD Çivril Mahallesi'nde bulunan deposunda gerçekleşen eğitimde deprem, sel, trafik kazası, göçük, kayıp gibi olaylarda kullanılan araç gereçler ile AFAD'ın kullandığı cihazlar tanıtıldı.
Aç çekelim. Çek. Çek. Alttan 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 alttan. Evet, alttan. İçine gir oğlum, içine gir.
Araç ve gereçlerin kullanılması konusunda bilgi sahibi olan Kızılay gönüllüleri daha sonra çadır kurmayı öğrendi.
İçeri orada, iç, içeri var dokunmayın. Dış tarafa çevir. Olduktan sonra müdahaleyi de bilmek lazım ama esas
Ardından yangın söndürme eğitimi alan gönüllüler insani yardım ve psikososyal destek konularında da bilgilendirilerek eğitimlerini tamamlayacak.
bir kontrollü yangınlar var. Sen de şuraya gel.